Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle B F kırk iki oynayacağız. Çok kolsuzum. Ee, yeni başladım zaten oyuna. Haydi beraber oynayalım bakalım. Video başlasın. Ben direkt D'ye koşacağım abi. Atla hadi, atla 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 atla. D D D D D D D. Solo gireceğim dedim de solo değilim galiba. Hiç bakmıyorum, direkt D'ye koşuyorum. Birini gördüm sanki. Ananı. <gasps> Adam tankla D'ye gelmiş ya.
We have taken more sectors than they have. Make sure we don't lose our advantage.
Uf uf uf, bana sıkıyor. Aa, nereden yiyorum? Nereden yiyorum? Avradın tank gelmiş. Kaçtım. Ana!
The enemy.
<laughs> Tank beni rahat bırak. Nereden sıkıyor, nereden? <laughs> Tankı buradan patlatmamız lazım. Tank beni görme. Resmen tanktan kaçıyorum ya. Mermim. Aa, helikopter. Mermi lazım, mermi lazım, mermi lazım. Üç mermim var. Üç mermiyle adam aldım. Helal be bana. Koş. Mermisini al. Ana! İyi, iyiydim, iyiydim, iyiydim. Oh, birinciyim. Önce şunu bir basalım.
Ananı sikeyim. Nereden yiyorum, nereden yiyorum, nereden yiyorum? <gasps> Ben hala birinciyim. Şuradan hemen rush. Rush. Anam. Anam. Ba ba ba. Bunlar beni görmüyor.
Secured most of the sectors. Defend them at all costs.
Nesin sen be Gözde? Hala birinciyim. yirmi iki kilim var. Şimdi burayı da aldık. A'yı kaybetmişiz. Koş. Oo, herkes bir kişiye dalıyor. Bu ne ya? Ah. Aha. Anam yanıyorum. Yanıyorum, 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 yanıyorum. Aha yiyorum, hala yiyorum. Ya çaldın ya. Üf. Geber ayol. Çalmayalar da iyiydi. Bu D benim namusum oldu. Ben bu D'yi alırım. <laughs> Ben bu D'yi alırım. Namusum oldu bu. Anam sıkıyorlar bana. Uf. Uf uf kaç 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 kaç. Seni gördüm. Aa! Aa, burada bir var. Mallar ya gerçekten. Bana doğru koşarak sıkmaya çalışıyorlar. Mermi. Al. Allah, adam yanındayım. Gerizekalı. Yanındayım. Görmüyor musun beni? Dur dur. Sıkayım acık daha. Acık daha sıkayım. Dur dur. Acık daha sıkayım sana dur. Burada adam vardı galiba. Aa selam.
Mermim yok. Mermi lazım bana, mermi lazım abicim, bana mermi lazım. Aa! O o o o. O o o. Merhaba. Aa! B'de çok adam var. D'yi kaybediyoruz. D'ye gideyim, D'ye gideyim, D'ye gideyim, D'ye gideyim, D. Gel lan buraya. İt pezevenk. Karbon mu attım ben? Ben mi yanlış gördüm? Ben çok iyiyim. Ya her yerleri ben savunuyorum. Bu ne ya? Kadın halimle ben burada kaç vurdum? kırk üç vurdum ya. Adam var arkanda. Arkanda adam var. Arkanda adam var. Kör müsün? Ah, adam bana boş. Ayak, ayaktan başlar ateş etmek. Bana bir mermi abicim. Bana bir mermi abim. Lütfen. Hala birinci miyim? Hala birinciyim. kırk yedi vurdum. Nasıl ama olmuş? Arkana bak. Arkandayım. Arkanızdayım. Arkanızdayım. <laughs> Ananı avradına sıçacaklar. Şu mermileri toplayayım. Ah. Ölürken bile kill aldım be. Abi nasıl kaybedebilirsiniz? Ben şu A'yı alayım. A'yı almanın vakti geldi. Hadi bakalım. Siz kimsiniz lan A'yı alıyorsunuz? Pezevenkler. Ben varım burada. Arkandayım. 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 Ah aha kaç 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 kaç. Aa, nereden yiyorum? Neredesin? Ah yanıyor. Oo. Sen beni ne sandın pezevenk?
Siz A'yı bak, A'yı tek başıma savunuyorum. Ah. A'yı tek başıma savunuyorum. Mermini ver. Merhaba. Merhaba. Ay. Kadınsı çığlık. Nereden yiyorum? Aa, yakın. Yakın yakın. Ama bak. altmış üç vurdum. Ulan benim sayemde kazandınız be. Arkadaşlar bana sövmeyin. Ee, öncelikle oyuna yeni başladığım için e, bot olduklarını asla anlamadım. Asla bilmiyordum. Ee, bu bilgiyi de buraya e, yerleştirmek istedim. Çünkü gerçekten bot olduklarını bilmiyordum. Meğer ben e, A I'lara karşı, botlara karşı savaşmışım. E, o sevincim gerçekten çok içten ve doğaldı. Gerçek e, oyunculara karşı oynadığımı düşünmüştüm ama değilmiş. Yine de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. E, gerçek oyuncularla oynadığımı da e, ileride inşallah video olarak atacağım. Takipte kalın.